Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Türk kahvesi yapıyoruz. Hemen şöyle Türk kahvesi yapıyorum. Bu kahve makinemiz gördüğünüz gibi. Ama ben bu makine... Ay yanlış oldu. İlk olarak kahvemizi alalım. Bakalım bu neymiş? Bir dakika. Annem kahve değil mi?
Kahve oldu Karak fiyatı olmaz.
Hı. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi bir kaşık alalım. Bir kaşık koyuyoruz.
Ayar ne kadar?
Şöyle bir kaşık koyuyoruz. Tek kişi için kaç kaşık istiyorsanız o kadar kaşık koyuyoruz. Şimdi kapımızı kapatıyoruz. Hemen bakın şuradan fincan alalım. Ay. Arkadaşlar ben bu bardakta yapacağım. Anne bu bardakta yapacağım.
Kızım o bardağı Türk kahvesi olmaz.
Duru, ne yapıyorsun sen orada Duru?
Tamam arkadaşlar, olmazmış. Hemen.
Ne yapıyorsun sen acaba?
Kahve yapıyorum.
Kime yapıyorsun kahve?
Anneme. Evet.
Biliyor musun kahve yapmayı?
Biliyorum. Hemen şöyle şunları çıkartıyorum. Alalım bir tane. Ve bunları yerine geri koyuyoruz.
yirmi gram seksen beş.
Tamam, dolabımızı kapatıyoruz.
beş yüz gram.
Şimdi ise su dolduruyoruz. Hemen bir dakika. İşte şimdi döküyoruz. Bir tane daha dolduruyoruz.
Yeni sattım ya, kırmızıyı alayım.
Bunu da döküyoruz. Şimdi ise kaşığımızı alıp karıştırıyoruz. Şimdi ise gördüğünüz gibi makinemize koyacağız.
Biliyorum, biliyorum.
İşte o pişerken hemen biz de şuradan tepsiye alalım ve koyalım. Soda. Bir de su için bardak.
Yani doğal
Kahve pişerken ben de hemen soda içip geliyorum.
Ben ben
Buradaydım arkadaşlar. Açtım. Böyle böyle hemen suyumuzu doldurup geliyorum. Şimdi bu ikisini tepsiye koyalım.
Garanti Banka var.
Bu zaman da bakalım. Ne oldu?
Ben ben benim şu an söyleyeyim mi? Var da
Şimdi ise kafemiz hazır.
soğancı.
Bakın. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kabardı. Ama şu an sönüyor.
Şimdi ise sıcak kahvemizi siz böyle şeyler yaparken annenizden veya babanızdan yardım isteyin, bir büyüğünüz.
Ya minimumdan niye saklıyorsun? Eksi altı söylüyor.
İşte köpüklü kahvemiz hazır. Hemen tepsimizi de göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi ise servise götürelim hemen.
Yani ben maaşımın kaç lira bilmiyorum.
İzleyin.
Yani ben zaten aylık üç bin lira yapılandım. Neyse önümüzdeki ay biraz zam geldi. Bir on bin lira gözüküyor. Yani ben mesela bu ay ya, bu aykini geçen ay ödemiştim. Biraz para vardı. Taksi bu aykinden sonra ödemiştim. Tatlı sattım işte şu anda açamam. Dört bin falan ödedim. İki nokta doğum. Önümüzdeki ay doğan taksi yani artık yani hesabını hesabını yapıp, yapıp yani bir şekilde yapacağım ben.
Anne, kahven hazır.
Anneciğim eline sağlık kızım. Dur geldim.
Soğuduğuna da
Bir tanem çok teşekkür ederim. Dur dökme elin yanmasın. Güzel.